Niye öyle deli deli konuşuyorlar ben oradayken?
Dayı vur. Vur.
He?
Ama kodumun.
He?
Vur. Dayı vur. Vur. Vur dayı. Dayı vur sen. Vur, elini saklama. Sen vur vur. Vur. Ha. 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 Tamam seni. Elini kaldırma lan. Kaldırma elini. Kafana vurun, elini kaldırma. Ha, nakavt ettim ben.
Öyle arkada konuşmayı gösterme.
Otur.
Şimdi beni dolandırır.
Ya bir bırak tamam, beni diyordun işte, tamam bırak.
Yok, daha vurdurmam ona.
Yüzünü amını sikerim senin. Ha bırak işte. Bırak, vurdurursan olmuyor.
Vur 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 vur.
Ben bir şey demedim şerefsiz. Şerefsiz bir şey demedim. Bak.
He, amını sikeyim.
Ulan tut, abi tut. Ben sana böyle mi? Ulan geldim ben sana. Tamam yeter. Amına koydum. Sen benden ne istiyorsun? Sen benden ne istiyorsun? Sen benden ne istiyorsun?